Merhaba Dua. Binbirgece Masalları altı yüz seksen sekizinci Gece. Daha sonra vezire bir cariye hediye edilmiş. Cariye dünyadaki en güzel kadınlardan birisi, birisiymiş. Vezir bu haber Nas Nasır'ın kulağına gider de cariyeyi ister. Aynı kölenin hadisesine benzer bir hadise gerçekleşir de hükümdar kendisine sitem eder diye endişelenmiş. Hemen birinciden daha büyük bir hediye bohçası hazırlamış ve onu bu cariye ile birlikte hükümdara göndermiş. Ayrıca şu mısralarda yazıp göndermiş. Efendim, bu güneş mi öndedir yoksa dolunay mı? Yahut ikisi iki dolunay mıdır? Yemin olsun ki Kur'an saadeti söyler. O ikisinde Kevser ve nimette ol. Vallahi güzellikte onların karşısında bir üçüncü yok. Yaratı, yaratıkların mülkünde ikinci bir malik yok. Bu hediye üzerine vezirin hükümdarın katındaki derecesi daha da artmış. Ancak düşmanları duramamış. Tabi birisi Nasır'ın huzurunda veziri çekiştirmiş, güya vezirin o güzel cariyeyi hala sevdiği, içinde onun hasretinin bulunduğu ve onu özlediği söylenmiş. Onu hediye ettiği için pişman olmuş güya. Bunları duyan Nasır adama, sen bu işe burnunu sokma, yoksa başından olursun demiş. Sonra vezire oğlanın diliyle bir mektup yazıp şöyle demiş. Ey efendim, sen bilirsin ki sen sadece benimdin ve senin yanında ben hep nimetteyim. Sultanın yanında bile olsam seninle olmak isterdim. Fakat hükümdarın beni cezalandırmasından korkarım. Benim ondan uzaklaşabilmem için bir çare bulsan. Mektubu küçük bir çocukla gönderip vezire gidince bu mektubu falan kişi gönderdi. Hükümdarın hiçbir şeyden haberi yok demesini tembihlemiş. Ebu Amr mektubu görünce bunda bir hile olduğunu anlamış. Mektubun başına şu mısraları eklemiş. Bu kadar tecrübeden sonra doğru bir iş midir? Aslanın ormanına koşmak bir başına. Ben sevgisini aklını yenmiş biri miyim ki? Cahil de değilim. Hasetçilerin iddia ettiği gibi benim canım seni isteyerek hediye etti. Bedenin ayrılırsa canım nasıl kalsın?
Nasır cevabı görünce vezirin zekasını beğenmiş ve bundan sonra hakkındaki şikayetlere kulak asmamış. Sonra vezire bu tuzaktan nasıl kurtuldun diye sormuş. Vezir, en iyisini Allah bilir. Ya benim aklım arzularımla ortak değildir demiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve izin verilmiş konuşmayı tamamladı. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.